Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere sırat köprüsünden geçtik. Cehennemde ne illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu. Yersem kaldım geride. Bir sen kaldım geride. Ah akıp gidiyor hayat. Yüreğim anlıyor seni. Artık susma yorgun demokrat.